Merhaba, ben Öykü Muslu. Bugün Profesör Doktor Fatma Ebru İkiz ile birlikteyiz. Hocamızla sohbetlerimize başlıyoruz. Bu hafta Yeşilay Haftası olması nedeniyle ilk konumuz bağımlılıklar. Bugün de madde bağımlılığından bahsedeceğiz. Hocam nedir bu madde bağımlılığı?
Madde bağımlılığı, madde veya nesnenin tehlike ve zarar verecek şekilde kullanılmasıdır. Maddeler alkol olabilir, nikotin olabilir, opiyatlar, kokain, esrar veya eroin gibi maddeler de olabilir. İnsan erişim sağladığı noktada herhangi bir sebepten dolayı bunu kendi isteğiyle ilk kez kullanmaya başladığında ne yazık ki bağımlılık zaten oluşur ve vücudun kimyasında bir değişim o maddeye ilişkin oluşmaya başlar. Bu maddeleri insanlar burundan nefes alma yoluyla, ağızdan nefes alma yoluyla veya deri altına enjekte etme yoluyla ne yazık ki kendi vücutlarına kendileri sokuyorlar, alıyorlar. Dolayısıyla da burada bir altta yatan ihtiyaç, bir problem, bir niyet tabii ki söz konusu ve daha sonra madde alımının ardından hissedilen aşırı haz, aşırı mutluluk, öfori duygusu sebebiyle de daha sonra bu duyguyu tekrar tekrar yaşama isteği hissettikleri için de maddeyi giderek daha fazla kullanmaya başlıyorlar. Örneğin gençler için de işte sosyal ortamda bir alkol alayım ne olacak diye başlanabiliyor. Veya sigara bir içeyim, deneyeyim, ben nasılsa bağlanmam, işte arkadaşlarım tarafından işte gruptan dışlanmayayım, işte benim kullanmamı da istiyorlar diye bakarak da bazen hatta çok büyük hatalı arkadaş baskıları veya özgüven ihtiyaçlarını gidermek için de gençlerimiz kullanıma yönelebiliyorlar. Tabii buradaki ilk unsur erişebilme noktası ve kullandıktan sonra da bunu kontrol edemedikleri zaman kontrolü madde ele geçiriyor ve bedenin de kimyasını ele geçirdiği için zaten bedende istek oluşturuyor. Kontrol noktasında da ebeveynlerde eğer veya çocuğun temas içinde olduğu kişiler ve yetişkinlerde, öğretmenler olabilir, çevrede konu komşu olabilir, maddeye erişim mümkünse veya evde bulunuyorsa o zaman çocuklar madde kullanımına daha duyarlı ve daha yatkın hale geliyorlar.
Olumsuz bir tavır olduğunda ve maddeye erişim mümkün olmadığında, eğer altta da bir niyet ya da ihtiyaç da veya bozulma ya da ruh sağlığı açısından sıkıntı da yoksa o zaman genç maddeye tabii ki yönelmiyor.
Evet, teşekkür ederim hocam. Peki biz ebeveynler olarak nasıl fark edebiliriz çocuğumuzda bir madde bağımlılığı olduğunu?
Ten kokusu değişebilir, yüzünün rengi değişebilir. Günlük bir rutini var çocuğun yemesinde, uykusunda, okul alışkanlıklarında, sorumluluklarını yerine getirmede bu rutinlerde bozulmalar meydana gelir. Yani daha fazla uyku hali veya daha fazla uyanık kalma isteği gibi. Bunun dışında gereksiz bir para harcama seyri görülür. Ortada alınan bir şey yoktur ama para gidiyordur, <laughs> harcanıyordur. Bunun dışında çocuğun genel olarak bir arkadaş çevresi vardır. Girdiği ortamlar, yaptığı etkinlikler bellidir aşağı yukarı ebeveynlerin de bildiği. Bu ortamlarda değişiklik olmaya başlar. Görüşülen arkadaşlar, yapılan etkinlikler, gidilen yerler değişmeye başlar veya hatta ebeveynlerden gizlenmeye başlayabilir. Dolayısıyla ebeveynin duymak istediğini söylemeye başlayabilir çocuk ve bu adeta hani yalan söylemektir. Buna bağlı olarak da tabii bu sefer ilişkilerde bozulmalar ve karşılıklı çatışmalar yaşanmaya başlanabilir. Akademik başarıda belki düşüş görülebilir. Arkadaş ilişkilerinde bozulmalar görülebilir. Bunun dışında da genel olarak o maddeye bağlı, yani madde kullanımına bağlı, maddenin de ne olduğuna da bağlı olarak tabii ki zihinde yarattığı düşünce gücünde bozulma ve dikkat eksikliği sebebiyle ve geçici bir takım duygulanımlar sebebiyle insanlarda ve çocuklarımızda bizim hiç ummadığımız ya da beklemediğimiz belki de bir gruba, bir çeteye karışma veya hatta adli bir takım problemlere dahil olmuş olduğunu da görebilir ebeveynler. Yani madde kullanımı adli problemlere de yol açabilecek çok ciddi bir bağımlılık alanıdır. Bu şekilde ebeveynlerin ciddi bir şekilde çocuklarını takip ettiklerinde fark edebileceklerini düşünüyorum.
Teşekkürler hocam. Peki fark ettik. Bundan sonraki adımımız ne olmalı? Yani çocuklarımıza nasıl yardımcı olabiliriz?
Evet, öncelikle kendimiz bu durumu çocuğumuzun yaşıyor olduğuyla ilgili yüzleşerek gerçeği kabul etmek zorundayız. Ve şunu da düşünmeliyiz, hani neden acaba buna yöneldi çocuk? Hani bulunduğu ortam sebebiyle mi, arkadaş etkisiyle mi, kendisinde bir takım İhtiyaçları var, gideremediği, bunlarla mı ilgili? Belki kişilik açısından kendini yalnız ya da özgüveni düşük, bazı konularda yetersiz hissediyor olabilir, bunları dışa vuramadı. Hani bu açıdan acaba gözden kaçan bir takım özellikleri mi vardı? Ondan sonra bunları fark etmeye çalışabilir. Ve daha sonra da tabii hani bunların sebepleri, çocuğun içinde bulunduğu durumu mutlaka çocukla konuşmaları gerekiyor. Madde bağımlılıklarında maddenin fizyolojik olarak bir bozulmaya sebebiyet verdiği için mutlaka farmakoterapi gerekiyor. Yani ilaçla tedavisi bırakmayı arttıran bir unsur, destekleyen bir araç. Ama bunun yanı sıra tabii mutlaka psikoterapi de almaları gerekiyor. İş çok ciddi ve kendine, çevresine, diğerlerine, diğer ortamlara maddi, manevi veya adli bir takım zararlar verecek kadar kötü noktaya da geldiyse zaten o zaman hastaneye de mutlaka başvurulması gerekebilir. Yeşilay bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Onların etkinlikleri takip edilebilir, bilgilendirme çalışmaları ve danışma merkezleri var. Oradan ulaşılabilir. Bu şekilde çocuklarına hem yardımcı olup hem de durumu kabul edip tekrar yeni baştan kendi hayatını, kendi sağlığı için yapılandırabilmesine ebeveynlerin yardımcı olabileceğine inanıyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Bugün Profesör Doktor Fatma Ebru İkiz ile birlikte madde bağımlılıklarından söz ettik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.